Merhaba. Bizler ebeveynler ve yetişkinler olarak hem kendimize hem de çocuklarımıza karşı bilinçli davranmak durumundayız. Bilinçli eş seçimi, bilinçli çocuk yetiştirme ve güçlü bir aile yapısı kurmak sorumluluğumuz vardır. Evlilik kesinlikle bireysellikle kıyaslanmamalıdır. Evlilik Ayşe ile Ahmet'in toplamı değildir. Ayşe ile Ahmet'in evlilik kurumuna katacakları enerjinin vereceği rahatlıktır önemli olan. Önce evlilik, sonra çocuk gelmelidir. Asıl olan çocuğun evliliği zenginleştireceği bir biçimde birliktelikler kurabilmektir. Ailenin rehberliği çocuğun gelişimi üzerinde oldukça etkilidir. Kusurlu aile yapısı sağlıksız bir gelişimin ve uyumsuzlukların başlıca kaynağını oluşturmaktadır. Davranım bozuklukları, alışkanlık bozuklukları, duygusal bozukluklar kusurlu aile yapısından kaynaklanır. Çocukların benlik saygısı da düşük olur. Anne baba bazen çocuğa çok şey vererek onun kendi gelişimini engeller. Bazen ise çok az şey vererek ona gerekli desteği sağlayamaz. Bunlar uygunsuz tepki örüntüleridir. Uyum ve davranım bozukluklarını ortadan kaldırmanın en etkili yolu çocuğu bu duruma iten nedenleri bulmaktır. Anne babaların yanında öğretmenlerin de çocukların gelişim dönemleri ile ilgili bilgileri bilmeleri büyük önem arz etmektedir.